Gene mi yok bu?
Odasında değil mi?
Yok, baktım demin yok.
Yine gitti arkadaşlarıyla.
Alacağım arabasının anahtarını ha.
En sonunda olacağı olacak işte.
Yani hakikaten.
Neyse.
İnsan bir haber verir değil mi?
Biraz daha sabredelim bakalım, o toparlayacak. Öyle hafif genç blue çağı olur böyle şeyler.
Ha, çüş yani. Ya 25 yaşına gelse hala blue uçağı genç falan.
Olsun. Benim çocuğum özel bir çocuk. O kendine güveniyor.
Aa.
İstediği çağa girer.
Sen şımartıyorsun, söyleyeyim sana.
Ben yapıyorum bunu, olsun. Gel çocuk.
Selamünaleyküm anneciğim.
Ne?
Selamünaleyküm babacığım.
Kim? Lokma içti bugün.
Ne diyor bu ya? Arapça falan bir şeyler söyledi bu.
İçti içti. Çok içti bu çocuk.
Nasılsınız babacığım, iyi misiniz?
Ay uyuşturucu.
Çok içti. Canım ne kadar alkol aldın sen?
Alkolü bugün hiç almadım anneciğim.
Aa.
Hap içti bu. Hap içti bu hap.
Uyuşturucu. Aa, aa. Oğlum uyuşturucu mu kullanıyorsun sen?
Oğlum bir dakika oğlum, sen şimdi sakin ol. Tamam mı? Yok bir şey. Biz yanındayız.
Ya rahat olun anneciğim, rahat olun babacığım. Ya bugün 2-3 tane arkadaşla oturduk. Böyle biraz sohbet falan ettik. Yani kitap falan okudular.
Tamam. Ondan sonra içti.
Hayır anneciğim, içme falan yok, rahat olun.
Uyuşturucu mu alıyorsun sen bakayım?
Hayır babacığım, olur mu?
Bak biz seni destekleriz, arkandayız. Söyle bakalım ne yaptın sen?
Tamam, her şeyi hallederiz. Bizim paramız var. Her şeyi hallederiz. Tamam.
Rahat olun anneciğim, rahat olun babacığım. Bugün birkaç arkadaşla oturduk, sohbet ettik. Yani bana insanların nereden geldiğini, nereye gittiğini, niçin yaşama gayelerini anlattılar. O kadar, başka hiçbir şey yok.
Aa, sen bunu bilmiyor musun yani? Aa, maymundan geldik işte.
Neyse işte.
Ondan sonra da şey olacağız, doğada yok olacağız yani.
Yatsı ezanı okundu mu anne?
Ne?
Aa.
Ben bir namaz kılayım yapayım en iyisi ya.
Aa, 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 kaybettik çocukları.
Gitti. Gitti. Gitti.
Aa, oğlum sakin ol.
Ara. Doktoru ara. Bir şey oldu.
Bak yavrucuğum, bak şimdi bak sen güzel oğlum, bak beynini yıkarlar senin,
Ay.
Anneciğim, babacığım.
tamam mı? Sen cemaatçi, aa bunu tarikatlar kapmış bunu.
Gitti, gitti, gitti. Tarikatçı oldu çocuk. Gitti. Polisi ara.
Aa.
Ara polisi.
Anneciğim.
Arkadaşların ismini versen bana. İsmini ver arkadaşlarının. Ailelerini arayalım onların. Onlarla konuşalım.
Tamam, telaş etmeyin. Ben bir namazı kılayım, yapıyorum inşallah.
Aa.
Sabaha konuşuruz bunları. Hadi iyi geceler anneciğim, iyi geceler babacığım.
Ay ne yapacağız?
Aa.
Allah rahatlık versin.
Ay,
Ay ne yapacağız? Doktoru ara, polisi ara, avukatımızı ara.
psikoloğ, avukat arayalım, psikoloğu da arayalım, şey yapma.
Avukat arayalım. Tamam, doktor, ambulans çağıralım.
Ay, namaz kılacağım falan. Aa, yok bunu tarikatçılar kapmış.
Yok tamam, gitti çocuk, gitti.
Cemaatçiler kapmış mı?
Çocuk gitti. Gitti.
Aa, dinciler götürdü çocuğu, aldı elimizden çocuk gitti, eyvah eyvah eyvah.
Eyvah. Eyvah. Senin yüzünden ben sana dedim.
Abi, sen yüz veriyorsun be. Sen yüz...
Sen ilk mi duydun?
Yok anneannem de benim örtülüydü, yok benim anneannem de Kur'an okurdu falan.
Hayır canım, hiç ben öyle şeylerden bahsetmedim.
Aa, sen kaç kere duydum canım? Anneannem de benim Mevlüt'ten Kur'an okuyor falan filan. Bir sürü söylemedim mi?
Öyle laf arasında söyledim. Anıları bahsederken ne yapayım, hiç önemsememiştim ben.
Ama çocuk etkileniyor baksana.
Ay gitti çocuk.
Ay gitti çocuk, kaybettik. Eyvah gitti.
Doktoru ara, avukatı ara.
Çocuk gitti. Ah çocuk.
Doktoru ara, avukatı ara. Avukatı ara, doktoru ara, polisi ara. Ara, ara bir yerde.